Merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayız. Old Kofun. Kofun mezarlıklarının çözümündeyiz. Lokasyonlarını çekmiştik. Kanalımızda mevcut. Nerede Kofun var diye, Kofun lokasyonları diye. İlk bulduğumuz Kofun, Old Kofun, Izumo Setsu'da. Şu alt tarafta Izumo Coast'ta, burada Old Kofun yer alıyor. Bunun çözümünü kayıt altına alıyoruz arkadaşlar. Lokasyon burada. Giriş burası. Atımızı park ettik. Buradan içeri girip devam ediyoruz. Aşağı devam. Işıkları yakabiliyorsunuz burada. İlk girer girmez burada bir kasamız mevcut. Efsaneyi kasayı aldınız mı tamamlamış oluyorsunuz burayı. Buradan içeri. Sürünerek devam. Burayı sadece Naoya ile tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Yasuke ile olmaz. Kalkıp devam ediyoruz. Sağdan devam. Bu kısma geldiğinizde soldan buradan geçiyoruz. Işıkları yakıyorum. Oyunun e, rengini açtım biraz karanlık olacak diye. Belki daha rahat gözükür. Buraya geldiğinizde karşıya devam ediyoruz. Bunu da yakalım. Düz devam edip soldan sandığımızı alalım. Sağdan yolumuza devam edelim. Bu kısımda dalarak ilerliyoruz arkadaşlar. Alta dalıp şöyle hafif soldan devam ediyoruz. Buradan çıkıyoruz. Hafif sol yapıp devam ettik mi zaten buraya geliyorsunuz arkadaşlar. L bir ile karşıya.
Buraya geldiğinizde şu ışığı yakın. Bir tane daha sandık için sağdan içeri girin. Tekrar sağ yapın. Yukarı doğru çıkın. Karşıda sandık mevcut. Şaka gibi ya. Burada sandık varmış bak. Bunu görmedim. Bura, ha, geldiğim yer. Ben de karıştırdım. Çok hızlı atlamışım. Tekrar ediyorum. Buradan sağdan içeri. Sağdan yukarı. Biraz vaktinizi çaldım ama bu kadar hızlı atlayınca sıkıntı olacağını düşünmedim. yirmi iki level. E, leveliniz gibi armor veriyor. Tekrar geri geldiğimiz yoldan sol, sol, sağdan devam ediyoruz. Bu sol sudan atlayıp geldiğimiz yer, sağdan düz devam ediyoruz özetle. Sandığı almak için oraya girdik. Işıkları yakıyorum ki belli olsun diye. Burada ışık var mı? Buraya geldiğinizde soldan sürünerek devam. Bu kısımda sağdan devam. Demin geldim ama hala karışık gözümde. Buraya geliyoruz. Burada iki kere zıplamamız gerekiyor. İki kere zıpladığınızda zaten efsanevi sandığın buraya ulaşıyorsunuz arkadaşlar.
よし、では出口を探さねば。
Kofunu bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bir de bilgi puanı veriyor. Çıkış için soldan devam. Buradan yukarı. L bir ile yukarı kanca atıp devam.
Direkt çıktığınızda bu karşıya sol devam ediyorsunuz. Buraya şimdilik giremiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ana hikayeyle bağlantılı burası. O yüzden şu anda giremiyorsunuz. Çıkış için sağa dönüp şunlara kunayı fırlattınız mı burası açılıyor. Başladığınız noktaya gelmiş oluyorsunuz. Dümdüz karşıya giderek çıkışa ulaşabilirsiniz. Bu şekilde mezarlığı tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Çözümü bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler. Hoşça kalın.